Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere takı, tesbihlik ve aksesuar olarak kullanacağınız bir kutu yapacağım. Malzemelerimiz tesbih kutusu için hazır bulunan bir malzeme. Bunlardan oluşuyor. Üst kapağımız için elde veya makinede bir modelimiz. Bu modelimiz biraz büyük oldu ama özel istek üzerine. Modelimiz daha küçük de olabilir. Sadece bu çiçek kadar daha şık olur. Halkalarımızın dış kısmını mezura ile ölçüyoruz kumaşı kesmemiz için. Diğer hal iç kısımdaki halkamızı da ölçüyoruz. Çevresini ve iç kısmını bu şekilde ölçüyoruz. Kumaşı ona göre keseceğiz. Ben önceden hazırlamıştım. Kutumuzun çevresini ölçtüğümüz şekilde kumaşlarımız en ve boy olarak bu şekilde olacak. İç ve kısımlarını bu şekilde ayarlama yapacağız. Kestiğimiz kumaşları iğne ile kenarlarına dikeceğiz. Bu şekilde. Bu şekilde dikiyoruz. Bu şekilde halka şeklinde olacak. Halkamızı kumaşımızın iç kısmına bu şekilde takacağız. Halkalarımıza kumaşlarımızı bu şekilde takıyoruz. Her iki halkamıza da kumaşımızı bu şekilde tak, taktıktan sonra silikonla bu şekilde yapıştırma yapacağız. Bu şekilde. Bütün etrafını bu şekilde silikon tabancasıyla yapıştıracağız. Silikon ile yapıştırdığımız halkaları daha sonra iç içe geçiriyoruz. Şimdi de alt kısma gelecek kartonlarımızı kumaşa yapıştıracağız. Kumaş yapıştıracağız. Silikonla alıyoruz.
Ne yerim var ne yurdum, gurbet ele düştü yolum, yuvasız kuşlar misali, selvi boylum senin için yeter.
Şimdi de hazırlamış olduğumuz alt kısımları bu şekilde yapıştıracağız.
Ben nasıl unuturum seni, can bedenden çıkmayınca unutma ki dünya fani, veren Allah alır Canı ben nasıl unuturum seni? Can bedenden çıkmayınca unutma ki dünya
Şimdi, şimdi tamamen alt kısmı kapatacağız.
Ki dünya fani, veren Allah alır canı. Ben nasıl unuturum seni? Can bedenden çıkmayınca unutma ki dünya fani, veren Allah alır canı. Ben nasıl unuturum seni? Can bedenden çıkmayınca
Kutumuzun alt kısmı hazır oldu böylelikle. Şimdi de kutumuzun kapak kısmını yapacağız.
çıkmayınca unutma ki dünya fani, veren Allah alır canı. Ben nasıl unuturum seni? Can bedenden çıkmayınca unutma ki dünya fani.
Bu şekilde modelimizi kapağımızın üzerine koyarak daha sonra silikonla yapıştıracağız bu şekilde. Kutumuz hazır arkadaşlar. Kapak kısmını da yaptık. Bu şekilde alt kısım. Kutumuzun daha güzel, daha muntazam olmasını istiyorsanız kumaşı ipek kadife. Bu ipek şantuktu ama ipek kadife. Modelimiz de daha küçük bir desen şu şekilde. Daha muntazam olur o şekilde. Kahramanmaraş'tan sevgiler, saygılarla. Hoşça kalın.